Sevgili izleyenlerimiz, herkese merhabalar. Bugün stüdyolarımızda çok değerli bir konuğum var. Kendisi avukat, arabulucu Ezgi Kozanlı bizlerle birlikte olacak.
Bizde doğrudan bir hukuk fakültesi mezuniyeti sonrasında bir ayrıştırma yok. Yani uzmanlaşma tamamen Türk yargısında avukatlar için geçerli bir süreç değil. Zaman içerisinde hani mesleki olarak bazı tercihlerimiz oluyor. O konuda daha fazla eğitim alıp hani o alanda uzmanlaşmaya çalışıyoruz. Çünkü hukuk çok derya deniz bir mesele olduğu için herkesin her alanda her davayı alması da çok doğru gelmiyor bana. Aile hukuku hiçbir zaman bitmeyen ve biraz zorca, çünkü çok insanla iç içe olunan bir bölüm olduğu için hep ilgili ve hep tetikte olmanız gerekiyor açıkçası. Artık eskisi gibi evlilik çok iyi gitmiyor ama yine de devam ettireyim gibi bir düşüncede değil çoğunlukla insanlar. Evliliğin iyi gitmediği noktalarda bunu sonlandırmayı daha doğru buluyorlar. O yüzden de hani pandemiyle birlikte süreç çok hızlandı. Olumlu mu olumsuz mu nereden baktığınıza göre değişir.
Evet.
Ama birçok yürümeyen şeyin noktalanmasıyla birlikte bence olumlu olarak da değerlendirilebilir. Ama bir değişim olduğu kesin.
Evet.
Boşanma, velayet ve benzeri konular arabuluculuğun konusu değildir. İş uyuşmazlıkları en çok kullandığımız ve ticari uyuşmazlıklar arabuluculuğun kalbi olan konu. Çünkü ciddi bir iş uyuşmazlıklarında da işçilik alacakları ve diğer hususlarla ilgili bir boşluk var. Bu anlamda arabuluculuk çok işimize yaradı denebilir. Gençler için tavsiye edilebilecek ve Türkiye'de halen hani birçok mesleğin itibarsızlaştırıldığı bir düzende nispeten itibar gören bir meslek bizimki.
Evet.
Ama tabii ki çok fazla hukuk fakültesi mezunu var. Muhakkak onların içinden ayrışmak gerekecektir. Bu da çok okuyup yazmakla ilgili bir konu.
Sevgili izleyenlerimiz, herkese merhabalar. Üniversite T V ekranlarında bir mesleki gündem programıyla sizlerle bir aradayız. Bugün stüdyolarımızda çok değerli bir konuğum var. Kendisi avukat, arabulucu Ezgi Kozanlı bizlerle birlikte olacak. Bugün aile hukukunu konuşacağız, boşanma davalarını ve pandeminin etkisinden biraz bahsedeceğiz ama öncelikle Ezgi Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Değerli izleyicilerimiz için Ezgi Kozanlı'yı biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ben iki bin yedi mezunuyum. on beş yıldır avukatlık yapıyorum. Son beş yıldır bağımsız avukatlık yapıyorum. Öncesinde şirketlerde danışmanlık yaptım. Ee, yine son beş senedir arabuluculuk yapıyorum. Ee, özellikle aile hukuku ve iş hukuku alanlarında çalışıyorum. Aynı zamanda Baro'nun Kadın Hakları ve Çocuk Hakları Merkezlerinin üyesiyim. Baro'daki çalışmalara katılmaya çalışıyorum. Bu şekilde.
Evet, çok güzel. Tam mesleğinizin en verimli olduğu dönem değil mi?
Aynen.
Baktığımızda hangi üniversiteden mezunsunuz?
Bahçeşehir Üniversitesi mezunuyum.
Bahçeşehir, İstanbul'da. Hala İstanbul'da okudunuz ve İstanbul'da da tabii ki avukatlığa devam ediyorsunuz.
Evet, evet, aynen.
En zorlu parkur diyoruz o zaman.
Evet, evet, aynen.
<laughs> Çünkü hakikaten İstanbul'da davalar da bitmiyor değil mi?
Aynen.
Şey, adliyeler de çok yoğun.
Çok yoğun ve çok da çeşitli iş var İstanbul'da. Yani Anadolu'da olmadığı kadar çeşitli iş var.
Evet.
Dolayısıyla zor bir yerde mücadele ediyoruz ama elimizden geldiğince başarılı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki hem biraz da mezun arkadaşlarımıza destek olması açısından sormak istiyorum. Neden aile hukuku? Bunu siz mi seçtiniz?
E tabii bu bizde doğrudan bir hukuk fakültesi mezuniyeti sonrasında bir ayrıştırma yok. Yani uzmanlaşma tamamen e, Türk yargısında avukatlar için geçerli bir süreç değil. Ama hani zaman içerisinde hani mesleki olarak bazı tercihlerimiz oluyor, bazı yönelimlerimiz oluyor daha doğrusu. O konuda daha fazla eğitim alıp hani o alanda uzmanlaşmaya çalışıyoruz. Çünkü çok derya deniz bir e, mesele olduğu için herkesin her alanda her davayı e, alması da çok doğru gelmiyor bana. Aile hukuku neden? Son yıllarda aile hukuku, yani son beş altı senedir özellikle aile hukuku. Onda da hani bir takım kadınlarla ilgili özellikle çalışmak istediğim için biraz aile hukukuna da yöneldim. Bir de aile hukuku hiçbir zaman bitmeyen ve biraz zorca, hani çünkü çok insanla iç içe olunan bir bölüm olduğu için, bir dava çeşidi olduğu için hep ilgili ve hep tetikte olmanız gerekiyor açıkçası. Bu sebeple aile hukuku.
Evet, gerçekten biz de aile hukukunu ve hani kadınlarla ilgili bütün davaları çok önemsediğimiz için gerek basına yansıyan haberler, gerek e, toplumumuzda gördüklerimiz, biz de bu konuda mutlaka hassasız ama e, sizden duymak istiyoruz. Pandemi sonrasında sanki bu durumlarda biraz artış oldu. Boşanma davaları olsun, kadınlara yönelik şiddet noktasında artışlar oldu.
Hı hı hı.
Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi muhakkak psikolojik boyutu da var, sosyolojik ve ekonomik boyutları da var. Oralar çok benim alanım değil doğrudan ama bu tek kanaldan değerlendirilebilecek bir konu değil. Ama aile hukukunda özellikle çekişmeli boşanma davalarında ciddi bir artış var son yıllarda açılan. Bunun da pandeminin getirdiği bir hem tahammülsüzlük hem de evet yani yarın da hayatımıza bir şey olabilir, gerçekten istediğim hayatı yaşıyor muyum sorgulaması olduğunu düşünüyorum. Bir de tabii ki ekonomik koşulların hani nispeten kadınların da <clears throat> ekonomik özgürlüklerini sağladıkları bir ortam en azından beyaz yaka için biraz daha söz konusu olduğu için son yıllarda bu konudaki farkındalık da arttı. Dolayısıyla artık eskisi gibi evlilik çok iyi gitmiyor ama yine de işte devam ettireyim gibi bir düşüncede değil çoğunlukla insanlar. Evliliğin iyi gitmediği noktalarda bunu sonlandırmayı daha doğru buluyorlar. O yüzden de hani pandemiyle birlikte süreç çok hızlandı ve hani <clears throat> olumlu mu olumsuz mu nereden baktığınıza göre değişir.
Evet.
Ama birçok Yürümeyen şeyin noktalanmasıyla birlikte bence olumlu olarak da değerlendirilebilir. Ama bir değişim olduğu kesin.
Evet. Değil mi? Pandemiden sonra her sektörde olduğu gibi aslında avukatlık noktasına baktığımızda aile hukukunda da birçok artışlar söz konusu.
Aynen.
Peki boşanma davalarının maalesef ki en büyük mağduru çocuklar oluyor. Bu noktada aslında velayet davalarına da bakıyorsunuz.
Evet. Hı hı hı.
Peki bu velayet davalarındaki kriterler nelerdir?
Şimdi bu bize çok sorulan bir soru. Velayet davalarında böyle genel geçer her dosya için belirlenmiş kriterler yoktur. Yani yasada, mevzuatta hiçbir yerde şu şu çocukların velayeti anneye ya da şu şu çocukların velayeti babaya verilir gibi bir e, uygulama olamaz. Bunlar dosya dosya değerlendirilir. E, tabii ki burada şey önemlidir ilk etapta çocuğun yaşı. Yani çocuk kaç yaşında? Çocuk anne bakım şefkatine muhtaç olduğu bir yaştaysa e, yedi yaşına kadar öyle olduğu düşünülür, varsayılır. E, velayetin anneye verilmesi esastır. Ama yine dosyada özel durumlar varsa velayetin anneye verilmesi çocuğun üstün yararı için uygun değilse yine e, velayet babaya verilebilir. yedi yaşından sonra ayırt etme gücüyle birlikte daha çok çocuğa soruluyor kiminle olmak istediği. Yani tabii ki uzman raporları var bu konuda, hani mahkemeler iyi çalışıyor gerçekten. E, doğru sonuçlar elde edildiklerini, elde ettiklerini düşünüyorum çoğunlukla. E, Uzman raporları eşliğinde çocukların hani kiminle kalmak istiyorsun, annenle mi babanla mı sorusuna cevap verebildikleri oluyor yedi yaşından sonrası için. Ama doğrudan annenindir ya da babanındır diye bir şey yasada mevcut değil.
Evet, bu noktada da o zaman tamamen durumlar belirliyor.
Evet, dosyanın kendi özellikleri, anne babanın tutumları, çocuğun hangisinin yanında kalmak çocuk için daha yararlı olacak ise, hep uluslararası sözleşmelerde de geçen kavram çocuğun üstün menfaati.
Şartlara göre hareket ediliyor. Evet.
Çocuğun üstün menfaati nerede olmasını uygun görüyorsa o şekilde belirleniyor velayet.
Ona göre hareket ediliyor.
Ekonomik değil mesela, bunu da hani özellikle belki belirtmekte yarar var.
Aa, evet.
Ekonomik gücü daha iyi olan velayeti alır gibi bir şey asla söz konusu değil. Ekonomik gücün tabii ki bir etkisi var çocuğa sunulacak imkanlarla ilgili. Ama doğrudan sonuca doğrudan bir etkisi yok.
Aa, çok güzel. Bu hakikaten güzel bir haber oldu. En azından bu süreçte olan kişiler için sadece ekonominin, maddiyatın düşünülmüyor olması, duyguların da devrede olması o çok çok keyifli olur herhalde bunu düşünen aileler için.
Aynen.
Peki arabuluculuğu sormak istiyorum. Çünkü gençler arabuluculuk mesleğini pek bilmiyorlar aslında.
Hı hı, aynen.
Arabuluculuk kimler yapabilir? Kimler bu mesleğe sahip olabilir?
Hı hı. Şu anda arabuluculuk zaten çok eski bir kavram değil. Hani ilk arabuluculuğun ortaya çıkışı da hani on yıllık bir süreç diyebiliriz. Hani hazırlanması, mevzuatın hani yürürlüğe girmesi vesaire.
E, şu günün mevzuatında beş yılı e, doldurmuş, yani mesleki kıdemi beş yıl ve üstü olan kişiler hukuk fakültesi mezunu olmak şartıyla bir arabuluculuk sınavına giriyorlar. O sınavdan başarılı olanlar ancak arabuluculuk yapabiliyor. Ama tabii ki kriter beş yıl kriteri, şu anki mevzuatta kriter. E, bunun değiştirilmesi düşünülüyor e, ya da farklı şeyler bekleniyor bu konuyla ilgili ama bir sınava girilip, o yani önce bir eğitim alınıp bir sınava girilip sınavda başarılı olma ve mesleki kıdem kriteri var. Sadece hukukçular için kullanılan bir kullanılabilen bir yetki bugün için. Dolayısıyla hani yeni yeni gençlerin bilmemesi normal.
Normal karşılayabiliriz o zaman.
Evet evet normal karşılayabiliriz.
Evet, çünkü hakikaten e, arabuluculuk bir de mesleğe atıldıklarında ilk yapabilecekleri bir meslek olmadığı için süreçte öğreniyorlar aslında.
Aynen. Olmadığı için aynen aynen.
Peki arabuluculuk dediğimizde arabuluculukta neler yapılıyor?
Arabuluculukta e, kamuyu ilgilendirmeyen, cezai olmayan ve hani e, kişilerin temel hak ve özgürlüklerini doğrudan ilgilendirmeyen hemen hemen her konuyla ilgili anlaşmalar yapılabilir. E, burada aile hukukunu ayırmak gerekiyor. Aile hukuku üzerinde konuştuğumuz için söylüyorum. E, boşanma, velayet ve benzeri konular arabuluculuğun konusu değildir. Çünkü e, orada bir kamuyu ilgilendirme durumu vardır. Şimdi aile hukuku dediğimizde boşanma kavramında e, devleti de ilgilendiren bir e, konu olduğu için burada e, doğrudan arabulucu ve tarafların bir arada bu konuya karar vermesi çok doğru olmayabilir. O yüzden bunlar bu arabuluculuğun konusu değil ama iş uyuşmazlıkları en çok kullandığımız ve ticari uyuşmazlıklar yine en çok kullandığımız arabuluculuğun en kalbi olan konu. Çünkü ciddi bir iş uyuşmazlıklarında da işçilik alacakları ve diğer hususlarla ilgili bir boşluk var. Bu anlamda arabuluculuk çok işimize yaradı denebilir.
Evet. Peki şimdi şunu da sormak istiyorum gençler için tam mesleğinin en verimli döneminde olan bir avukat olarak aslında on beşinci yılınızdasınız.
Teşekkürler.
Gençlerimize avukatlık mesleğini tavsiye eder misiniz? Bir de kimler sizce avukat olmalı?
Tavsiye ederim. Ben mesleğimi çok severek yapıyorum. Ee, zor tabii, zor bir meslek. Yani hani zaman zaman böyle ya doğru yerde miyim ya da bunu tercih etmeseydim acaba daha farklı olabilir miydim ya da daha soft bir meslek seçseydim daha mutlu olabilir miydim sorgulamalarım olur. Ama hani gençler için tavsiye edilebilecek ve Türkiye'de halen hani birçok mesleğin itibarsızlaştırıldığı bir düzende halen nispeten itibar gören bir meslek bizimki.
Evet.
Ama tabii ki çok fazla hukuk fakültesi mezunu var. Muhakkak onların içinden ayrışmak gerekecektir. Bu da çok okuyup yazmakla ilgili bir konu. Başka da hiçbir açıklaması yok aslında. Yani okulda bize neredeyse hiçbir şey öğretmezler. Yani hani bir sorunun cevabını nerede arayacağımızı öğretirler sadece. Ama ne cevabı bilebilirsiniz, ne e, soruya ilişkin başka bir fikriniz olur. Sadece o soru size yöneltildiğinde o cevabı nerede arayacağınızı öğrenebilirsiniz.
E, sonrasında da uzun yıllar şirketlerde çalışmış olmanın da benim üzerimde bir avantajı var. Çok kişinin çalıştığı yerlerde ilk yıllar için meslektaşlarıma onu tavsiye ederim. Yani daha fazla insanla bir arada olunan ve daha çok uyuşmazlığın, daha çeşitli uyuşmazlığın karşınıza gelebileceği bir şey. Sonrasında zaman içerisinde zaten illa bir konuda uzmanlaşıyorsunuz. Hepsini birden yapamıyorsunuz. Ama ilk yıllar için böyle bir ayrışma ve en temel bugün için söylenebilecek şey yabancı dil bilmeleri. Her zamanki gibi yabancı dil bilirlerse bir adım önde olacaklardır. Yani hem hukuk fakültesi mezunu olup hem de güzel bir dil, yani İngilizce olur, başka bir dil olur, hangi dilse onu etkili şekilde kullanabilmek bir fark yaratacaktır.
Yabancı davalar ya da yabancı müvekkiller için mi?
Evet, aynen yabancı müvekkiller için ama sadece onu öyle değerlendirmeyelim. Çünkü dünyayı anlayabilmek açısından da yabancı dil bilmenin hani bize bir avantajı olacaktır, oluyor. Yani makaleleri yorumlarken de oluyor, yurt dışında çıkmış bir kararı okuyup anlayabilirken de oluyor. Tabii ki hani bir sürü teknolojik şey var, çeviriler var vesaire. Olmaz diye bir şey yok ama bilinirse daha iyi olur. Yani hani kendimiz bu konuda hakim, buraya da hakim olabilmiş olursak çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle dil bildikleri zaman zaten kesinlikle bakış açıları değişecek.
Aynen. Vizyonları değişecek ya. Biraz konu onunla ilgili.
Kesinlikle birçok noktada evet katkı sağlayacak.
Aynen.
Peki e, aile hukuku noktasında konuşacak olursak gençler bitirdikten sonra evet biraz da aslında orada da bir bocalama yaşıyorlar alan seçimi noktasında.
Hı hı hı.
Aile hukukunu kimlere tavsiye edersiniz?
Şimdi aile hukuku ilk yeni mezun e, avukatların yapabileceği bir alan değil açıkçası. Hani doğru söylemek gerekirse iyi yönetilmesi gereken bir süreç. Sürekli müvekkil sizinle irtibat halinde olmak istiyor durum. Çünkü çok onu yakından ilgilendirdiği için gergin oluyor ve her konu kendi içinde ayrıldığı için sürekli bir fikir sorma halinde oluyor. O yüzden hani biraz daha mesleki kıdemi olan, illa bu alanda çalışılacaksa bile ilk etapta hani dava gibi bir aşamadan değil de hani dilekçeleri yazmak, okumak, anlamak, davaları takip etmek gibi sonrasında ancak bu konuda bir vekalet alıp evet tamam bu işi de ben kendi başıma üstlenebilirim demek. Çünkü aile hukuku çok detaylı ve dediğim gibi doğrudan kişi ilgilendiren bir konu olduğu için yani mesela müvekkilden size şöyle de bir soru geliyor, arıyor. İşte eşim, eşim şu an davalık olduğum eşim bana şöyle bir mesaj attı, ne cevap vereyim? Şimdi buna da hani hem onun haklarını koruyan hem de zorda kalmamasını sağlayan bir cevap vermeniz gerekiyor o anda. Bu hemen yeni mezunken yapılamayacak bir iş olabilir.
Evet.
Birazcık zamana ihtiyacı olabilir diye düşünüyorum. O yüzden hani Bu tür davalarda biraz bir iki üç yıl en azından kıdem gerekecektir.
Hakikaten. Evet, bu anlattığınızdan şunu da görüyoruz ki avukatlarda da mesai kavramı yok o zaman.
Yok.
Sürekli. <chuckles>
Hiç yok. Ama o biraz sizin tavrınızla da ilgili. Yani müvekkiller de zamanla ona alışıyor. Çünkü mesai tamamen açık bıraktığınız zaman o çok korkunç sonuçlara sebep olabiliyor.
Evet.
Günün sonunda siz de bir insansınız ve özel hayatınız var. Orayı çok iyi dengeleyebilirsiniz. Yani o biraz sınırlarla ilgili. O aslında meslekle ilgili değil. Genel geçer bir insan tavrıyla ilgili yani. Hani sınır koymayı bilen ve bilmeyen, hani öyle bir şeyle ilgili.
Evet. Evet, onu kendiniz aslında dengeliyorsunuz sonrasında.
Evet, evet. Zamanla dengeleyebilirsiniz. Evet.
Ama, eee, her zaman söylüyor, söylediğim gibi yani avukatlık mesleği hakikaten sonradan asla kazanılmayacak. Yani mutlaka o üniversiteyi bitirmeniz gereken, şu anda nadir mesleklerden diyorum.
Aynen.
Çünkü artık herkes bölümü bitirdikten sonra farklı alanlara yönelip farklı işler de yapabiliyor.
Aynen. Hı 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 hı.
Yani birçok alanın diplomaya ihtiyaç duyulmuyor.
Evet, evet.
Ama hala günümüzde avukatlık, öğretmenlik gibi, e, nadir ve kadim meslekler, e, gerçekten diplomaya ihtiyaç duyulan ve herkesin olamayacağı, evet çok, e, özel bir meslek grubu bence.
Hı hı hı. Teşekkür ederim. Aynen.
O anlamda da gerçekten güzel bir iş icra ediyorsunuz. E, umarız gençlerimiz de gerçekten avukat olmak istiyorlarsa bu alana yönelirler.
Teşekkürler.
E, keyifli olduğu kadar meşakkatli de bir iş.
Evet, evet. Yıpratıcı.
Evet, yıpratıcı, zor bir süreç aslında baktığımızda.
Yani o gerçek. Aynen, aynen.
Ama tabii davaları kazandıkça da <chuckles> değil mi?
Çok mutlu oluyoruz. Yani bir, tabii onu kişiselleştirmemek de mesleki bir e, ihtiyaç. Davaları aslında kazanan ve kaybeden e, avukatlar değil. Hani süreç e, hani o noktaya getiriyor.
Evet, doğru işlemesi sürecin.
Evet, sürecin doğru işlemesi. E, mühim olan adil olan kazansın.
Evet.
Yani bizim için önemli olan şey o. O yüzden hep kazanabileceğimiz ya da hep kaybedebileceğimiz davaları almak e, doğru değil. Burada sadece başta müvekkili iyi aydınlatmak önemli. Evet, doğru, davan kaybedilebilir. Hani bunu biliyorsan ve avukatın sana bu bilgiyi verdiyse çok doğru işliyor süreç demektir. Ama ya o kesin kazanırım, tamamdır bu iş bende deniyorsa o avukatlık mesleğinin doğasına uygun değil zaten.
O baştan kaybetmiş bir davadır, değil mi?
O zaten evet, o ticaret olur. Yani hani o başka bir şey olur, pazarlama olur, ticaret olur. Yani her türlü şey söyleyebilirsiniz. Ama hani avukatlık öyle bir iş değil yani bilemeyiz. Çünkü delillerini bilemeyiz, dosyada gelişecek şeyleri bilemeyiz. Hani siz çok haklı görürsünüz ama dosyada bir, bir delil sunulur. Dersiniz ki Allah ne oldu şimdi? Yani hani e, dolayısıyla buna açık olmak, müvekkil doğru aydınlatmak gerekiyor.
Evet, bir delil bütün davanın seyrini değiştirebiliyor.
Her şeyi değiştirebilir. Aynen.
Evet, gerçekten çok farklı ve, e, hakikaten zor bir meslek.
Aynen. Aynen.
E, sizi hakikaten mesleğinizde bol şanslar, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Mesleğinizin on beşinci yılında artık umarız uzun uzun yıllar bu mesleği icra edersiniz.
Evet. Umarım. İnşallah.
Peki izninizle bugün programı kapatıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Değerli izleyenlerimiz, bugünlük Mesleki Gündem programının sonuna geldik. Avukat arabulucu Sayın Ezgi Kozanlı'yı ağırladık stüdyolarımızda. Programımızın tamamını tekrar YouTube'dan izlemek isterseniz YouTube'da kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.